Polonya'dan gelen sığırlara danışmanlık hizmeti veriyorlar, üretimde kaliteyi koruyorlar. Tokat'ın Yeşilyurt ilçesinde bir besici, Polonya'dan limuzin cinsi 35 dişi sığır ithal etti.
Büyükbaş olarak erkek besi üzerine 25 yıldır bu işle uğraşıyoruz. Son zamanlardaki besi erkek mal tedariğinden dolayı etçi ırk olduğu için limuzin ırkını araştırdık. Bunun bizim bölgeye, çevreye, işte coğrafi yapıya olarak ayak yapısının şeyini araştırdığımızda etçil ırk olduğu için, bizim de besi yaptığımız için bu hayvanları tercih ettik.
İthal hayvanların bakımı için de İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü uzmanlarından danışmanlık aldı.
Tarım ilçedeki Mehmet Benli Bey'le şeye geçtik, irtibata geçtik. Ayak yapısının, işte bunların doğum kolaylığının, etçiliği daha tez, düşük maliyette et ırkının, et daha şey yapacağı için. Ondan sonra yani biz de araştırdık internet üzerinden. En uygun bize hayvan şey olarak bu hayvanları şey yaptık.
İlçe Tarım ve Orman Müdürü İbrahim Türk, besicinin her konuda bilgilendirildiğini belirtti.
Çiftçimize danışmanlık hizmeti İlçe Tarım Müdürlüğümüz veteriner hekimleri tarafından veriliyor. Gerek biz yardımcı oluyoruz. İklime, yöreye uygunluk açısından koruyucu önleyici aşılarını, yani tedavi giderlerini, onları vatandaşımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tokat'a kısa sürede uyum sağlayan ithal sığırların sektörde et verimine katkı sağlaması bekleniyor.